İnsanca yaşamak eziyet olmuş. Çirkefin, belanın hiç hesabı yok. Dürüstlük en büyük meziyet olmuş. Düzenin, yalanın hiç hesabı yok. Hatır, gönül, sevgi, saygı bitti bil. Tüm güzel değerler kayıp gitti bil. Elini verirsen kolum gitti bil. Sömürüp çalanın hiç hesabı yok. İslamiyet desem asır diyorlar. Çağ dışı diyorlar, kusur diyorlar. Kıçını açana cesur diyorlar. Akrebin, yılanın hiç hesabı yok. Artık böyle gelmiş, böyle gider de yazmak çare midir bilmem bu derde. İnsanlık ölmüş be, insanlık ölmüş be, ağlayan nerede? Verilen selamın hiç hesabı yok. Allah rahmet eylesin. Eyvallah.